Herkese yeni videomda selamlar arkadaşlar. Bugün Amerika'da tam olarak gelişimin birinci yılını kutluyorum. Ve şu an City Park'tayım gördüğünüz gibi. Bu videoda size Amerika hakkındaki bir yıllık gözlemlerim, deneyimlerim, kalmak isteyenlere tavsiyelerim, iş bulmak isteyenlere tavsiyelerim, genel olarak Amerika hakkındaki düşüncelerim, insanlar hakkındaki düşüncelerim, özellikle şu anda bilmiyorum gördünüz mü göçmenlere karşı büyük bir işte ne denir ona, protesto başlattı göçmenler ICE polisine karşı. Çünkü malum durumlar, Trump'ın verdiği kararlar vesaire. Böyle çok geniş kapsamlı bir sohbet tadında bir içerik çekeceğim. Telefonuma ben birkaç tane notlar aldım, konu başlıkları. Bu konu başlıkları hakkında da konuşacağım arkadaşlar. Uzun bir video olacak. Beni hiç izlemeyenler varsa beni çok iyi bir şekilde tanımanızı sağlayacak bir video olacak. Beni bilenler varsa da bazı şeyleri tekrar anlatacağım. O kısımları atlayabilirsiniz. Zaten videoyu bölümlere böleceğim. Yani nerede ne olduğunu vesaire altta vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. İsterseniz hemen videoya geçelim. Evet, ilk olarak ilk gelme hikayemle başlayalım arkadaşlar. Benim ilk Amerika maceram, yani şöyle bir şey var. Şimdi bazılarını görüyorum işte Amerika benim çocukluktan beri hayalim. Benim değildi. Yalan söylemeyeceğim. Ben arkadaşlar Antalya'da doğdum. Kıbrıs'ta büyüdüm. Kıbrıs'ta da üniversiteyi okuyordum. Türk vatandaşıyım yani, Kıbrıslı değilim. Neyse, ilk arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam üniversiteye ilk başladığım seneydi, Covid zamanı. Abimin arkadaşları daha öncesinde işte 5-10 yıl önce gitmişti Work and Travel'a ve hani o zamanlar bu kadar popüler bir program değildi. Ben zaten ortaokuldayken, lisedeyken de hani abimden ve abimin arkadaşlarından bunu duyuyordum. Neyse, dedim üniversite başlayınca ya yapılabilir mi acaba, işte nasıl olur vesaire vesaire. Araştırmaya başladım. İlk üniversitenin ilk sene zaten Covid'le geçti. İkinci senesi arkadaşlar hiç aklıma bile gelmedi hani gideyim gitmeyeyim vesaire vesaire. Çünkü bildiğiniz üzere hani belli bir de ekonomik koşulda olmanız gerekiyor. Yani en azından ailenizin sizi destekleyebilecek düzeyde olması gerekiyor. O dönemlerde durumlar o kadar iyi değildi bizim. Neyse, sonrasında üniversitenin 3. sınıfındayken ben arkadaşlar bir emlakçıda çalışıyordum. Kafaya koydum, dedim Work and Travel'a gideceğim. Şirketlerle görüştüm, ettim. Ama o sene ailem dedi ki ya dedi işte hani normal bir işim var zaten, emlakçıda çalışıyorsun, gayet de iyi para kazanıyorsun. Boşu boşuna hani bunu çöpe atıp Amerika'ya gidip de 3 ay sürünme. Dedim peki, yani yapacak bir şey yok. Sonuçta aileden belli bir miktar para gerekiyor. Dedim tamam. Ondan sonra o sene de işte bir arkadaşım gitmişti Melih diye. Başka arkadaşlarım da gitmişti. Onlardan gelince duydum. Dedim gideceğim ben ya. Annemle tekrar konuştum. Dedim bak dedim hani böyle böyle bu gidebilmem için son sene. Çünkü üniversitenin artık 3. sınıfına girdim. Hani artık gitmem gerekiyor. Gitmezsem 4. sınıfta onay almak çok zor. Neyse, annem dedi ki tamam, çok istiyorsun madem git. Bu şekilde benim Work and Travel maceram başladı. Biraz sıkıntılı bir süreç geçirdim. İşim iptal oldu. Ondan sonra işte başka iş buldum. O da iptal oldu. Gelmeme 2 hafta kala işsizdim vesaire. O süreçleri anlatmayacağım. Canınızı sıkmak istemiyorum. O süreçleri atlattım arkadaşlar. Ben Denver'a geldim. Denver'da Hilton Otel'de garson olarak işe başladım. Normalde bu arada Work and Travel'da olan bir iş değil. Ben işsiz kaldığım için Ek bir şekilde yani işte araya adam sokarak diyeyim bu işi bulmuş oldum. Neyse geldim. İlk geldiğimdeki izlenimlerim şöyleydi. Şimdi evsizleri gördüm. Tamam, Türkiye'de de dilenciler vesaire var ama Kıbrıs'ta ben böyle şeylere hiç alışık değilim. Hani görmediğim bilmediğim bir olay işte evsiz olayı vesaire vesaire. Gözüm korktu. Dedim ki ya dedim burada hani bir ay bir yaz nasıl geçecek? Bir de geldiğim bölge birazcık Denver hani serin genel olarak Türkiye gibi, daha doğrusu Kıbrıs gibi sıcak değil. Orada da birazcık sorun çektim açıkçası. Hatta ilk haftalarda ben hemen dönmeyi düşünüyordum. Diyordum ki ya anne dedim bana bilet alalım, ben döneceğim. Uğraşmayacağım, hani çalışmak istemiyorum. Annem dedi ki ya dedim birazcık dişini sık, o kadar hani dünyanın öbür ucuna geldin tak diye de hani hemen pat diye gelemezsin. Birazcık dayan dedi. Dedim tamam. Çalışmaya başladım. Çalışmaya başlayınca arkadaşlar hoşuma gitmeye başladı. İş arkadaşlarım çok iyi. Genel olarak menajerim çok iyi. İş yerindeki insanlar çok sıcakkanlı vesaire. Dedim hadi tamam ya 3 ay geçirelim, ondan sonra travel'a çıkarım. İşte bir yandan travel planları falan ufak tefek kafamda kuruyorum. İşte New York'a giderim, oraya giderim, buraya giderim. Tabii ben döneceğimi düşündüğüm için ve hani o dönemde artık hani ailemin maddi durumu da fena olmadığı için, iyi olduğu için ben hani açıkçası para biriktireyim işte 10 bin dolarla 15 bin dolarla döneyim kafasında değildim. Sincap geliyor bu arada da. Neyse, bir tane sincap tatlı. Burada bu arada çok sincap var. Neyse konuyu dağıtmayalım. Bu yüzden arkadaşlar ben para biriktirmedim. Aldığım tüm parayı harcadım. İşte alışveriş yaptım, onu yaptım, bunu yaptım. Türkiye'de birazcık kredi kartı borcum vardı. Onları kapattım falan filan derken yanlış hatırlamıyorsam Temmuz ayıydı. Temmuz ayında Batuhan dedi ki şu anki ev arkadaşım ben kalacağım dedi. Ben de dedim ki ya ne yapacaksın, ne edeceksin falan filan. Dedi ki yani işte okul düşünüyorum falan filan. Ondan sonra ben de dedim ki ya dedim aslında mantıklı. Hani okulumu buraya transfer edebilir miyim? Çünkü ben Kıbrıs'ta %100 burslu okuyordum. Ama bir sene ben üniversitemi uzattığım için arkadaşlar şöyle bir durum oluştu. Bursum kesildi son sene. Yani son seneme giriyordum artık, 5. seneydi, bir sene kaldım. Ondan sonra dedim acaba burada üniversite nasıl olur? Çünkü şimdi hesap ediyorum bir yandan. Okul parası vereceğim yaklaşık olarak 10 bin dolar Kıbrıs'ta. Üstüne barınma yani eve yıllık bazda baktığımızda 4500 dolar para vereceğim. Etti 14.500. Artı olarak harçlık, yani Kıbrıs'ta yaşam Türkiye'ye göre bir tık daha yüksek. Yani pahalı yani. Yani günün sonunda baktığımızda arkadaşlar benim senelik aileme maliyetim, harçlığımdı, kalmamdı, okulumdu, oydu, buydu, şuydu. Minimum 20 bin dolara geliyor. Anneme dedim ki anne dedim bak dedim böyle böyle. Hani burada okul okursam 14 bin dolar seneliği. Ben dedim bir yandan çalışırım. Çalıştığımla işte ev kiramı öderim, yaşam masrafımı öderim. Siz de hani üniversitemi ödeyebilir misiniz? Dediler ki tamam olur.
Öyle olunca ben arkadaşlar kalmaya karar verdim. Sonra Work and Travel sürecim nasıl geçti? Kalmaya karar verdim ama tabii ki de ben hala Work and Travel'dayım. Work and Travel boyunca arkadaşlar ben haftada 5 gün ortalama olarak haftalık 30-33 saat civarında çalıştım. Bunun belli parçalarında, belli günlerinde barmenlik yaptım, barmenlik öğrendim. Bazı günler garsonluk yaptım, bazı günler oda servisi yaptım. Bizde çok değişiyor otelin içindeki sistem. Work and Travel sürecindeyken bu arada kalmamı etkileyen bir olay da benim menajerim geldi bana dedi ki kalmayı düşünür müsün? Hani kalmak ister misin? Bizimle çalışmaya devam eder misin? Dedim ki olur yani, neden olmasın, hani olabilir de çalışabilir miyim? Çünkü sonuç olarak ben vatandaş değilim. J1 dediğimiz vize belli bir süre geçerli olan bir vize. Hani vize bittikten sonra çalışma izniniz de bitiyor. Ondan sonra dedi ki hallederiz bir şekilde. Dedim peki tamam, hani öyle diyorsanız devam. Neyse, Work and Travel sonucumu tamamladım arkadaşlar. Şimdi hemen portaldan Work and Travel sürecimde toplam kaç para kazanmışım size arkadaşlar hemen açık bir şekilde söyleyeceğim. Evet, ilk olarak ilk kazandığım parayla başlayalım. İlk arkadaşlar bana yatan maaş 45 saat çalışmışım, 706 dolar. Bu da şöyle olmuştu. Yanlış hatırlamıyorsam sadece 4 gün veya 5 gün çalıştım. Yani 4 günlük bir paycheck almıştım. 706 dolarla başlamış. Sonrasında 1800 dolar kazanmışım. Bu arada bu paycheckler 2 gün, 2 aylık paycheckler ve şu an söylediğim kazançlar net kazanç arkadaşlar. Mesela şöyle söyleyeyim. 1806 dolar kazandığım şeyde paycheck'te 268 dolar federal, 81 dolar da state income tax'i ödemişim. Yani bunlar da normalde kazanmışım. Yani baktığınızda yaklaşık olarak 2000 dolar civarında bir para kazanmışım. Ama bana yatan şey 1800 olmuş. Şimdi hepsini toplarsak Work and Travel periyodundan bahsediyorum. 1700, 1600 daha 3300 yapar. 1500 daha 4800 yapar. 1800 daha 4800, 1800 daha 6600 yapar. 6600, 7000, 1700 daha kazanmışım. 8700 ve 1500'lük daha paycheck almışım. 7800 mü demiştik, ne demiş? Yaklaşık olarak arkadaşlar 10.000 dolar ben para kazanmışım tek işte çalışarak. Ama şöyle bir şey var. Bunun içine nakitlerim dahil değil. Ben aylık olarak arkadaşlar ortalama 1000 dolar civarında da bir nakit cash tip alıyordum. Bunları da eklersek yaklaşık olarak 13-14 bin dolar civarında bir para kazandım. Peki Work and Travel'ın sonunda cebimde ne kadar vardı? Bundan bahsedeyim. Arkadaşlar benim Work and Travel bitiminde birikmiş toplamda yanlış hatırlamıyorsam 1500-2000 dolar gibi bir param vardı Eylül ayında. Peki bu paraya ne oldu? Daha cashlerle falan hadi 2000 dolar, 3000 dolar diyelim. Şimdi yeni eve taşındım, eşya aldım, onu aldım, bunu aldım. Bu parayı yedim. Bitti. Çünkü ben zaten kalmayacağım için, kalacağım için artık hani para biriktireyim kafasında değildim. Bu konulara da geleceğiz. Bir sonraki Şeyimize gelirsek, maddemize. Work and Travel sürecinde arkadaşlar sizin için önerebileceğim en önemli şey, kalın veya kalmayın. Kanada'da turist vizesine başvurma. Bunu çoğu kişi atlıyor. Yapan çok var ama yapmayan da bir o kadar fazla. Çok maliyetli bir şey değil. Kendiniz başvurursanız 180-200 dolar arasında bir maliyeti oluyor. Ve aktif bir Amerika vizeniz varsa Kanada otomatik olarak onay veriyor. Hani benden banka dokümanı bile istemedi. Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun? Şu zaman. Tamam dedi. Direkt onayı verdi. Gidip sadece parmak izi veriyorsunuz. Pasaportunuzu kargoyla Los Angeles'taki Kanada konsolosluğuna yolluyorsunuz. Pasaportunuzu basıp geri yolluyorlar. Hiçbir görüşme, interview, hiçbir şey yok. Ve Kanada ile Amerika'nın arasında bir anlaşma var. Eğer Kanada vizeniz varsa arkadaşlar Amerika turist vizesini de inanılmaz kolay bir şekilde alabiliyorsunuz. Çünkü adamlar Kanada ve Amerika arasında anlaşmadan dolayı Kanada vizesi varsa zaten Amerika vizesini de verelim gitsin kafasında davranıyorlar. Neyse, Work and Travel süreci hakkında devam edeyim biraz daha konuşmaya, yapmanız gerekenlere. Arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Work and Travel süreciniz bitmeden ehliyet alın. Çünkü ehliyet almak için DMV dediğimiz motorlu taşıtlar dairesine gidiyorsunuz ve bu DMV sizden yasal bir statü istiyor. Şimdi Work and Travel'ınız bittikten sonra F1'e geçebilirsiniz, turiste geçebilirsiniz, iltica alabilirsiniz, fark etmez. Statünüzü saymama ihtimalleri var. Birazcık şey yapabiliyorlar. Şimdi siz change of status yaptığınız için, vize olmadığı için pasaportunuzda yeni bir vize, geçerli bir vize, bunu kabul etmeyebiliyorlar. O yüzden süreç içindeyken, Work and Travel'dayken arkadaşlar alın ehliyetinizi. Zaten ehliyet dediğiniz şey online knowledge testi var. Online yazılı bir test çözüyorsunuz, teorik. Daha sonrasında da pratik sınava giriyorsunuz. Pratik sınav dediğimizde dümdüz sürüyorsunuz arabayı, sağa dönüyorsunuz, sola dönüyorsunuz, stop sign'da duruyorsunuz. Bu kadar. Park bile yok. Hani hiçbir şekilde zor bir şey yok. İşte kaputu aç, bu ne, bu ne, bu ne. Öyle şeyler yok arkadaşlar. Ehliyetinizi kesinlikle alın. Ehliyet burada kimlik yerine geçiyor. SSN numarası da TC kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz. Sonrasında keşke yapmasaydım dediğim şeylere gelelim. Keşke yapmasaydım dediğim şeylerden birincisi arkadaşlar, keşke har vurup harman savurmasaydım diyorum. Nasıl yani? Keşke paramı biriktirseydim. En azından banka hesabımda bir 10.000 dolar olabilseydi, 10.000 bile değil, 5-6 bin dolar bile olsaydı beni arkadaşlar çok rahatlatırdı. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi işsiz kalmanız durumunda burada tek başınız, tek başınız, tek merminiz, tek tabancası. Yani ve burası arkadaşlar hani Türk lirası değil dolar kullandığımız için aileden bir destek beklediğiniz anda şöyle bir sıkıntı var. Buranın 1 lirası oranın 40 lirası. Yani en basitinden ev kiranız. Hadi dediniz ki bir ay işsizim, param yok, ev kiramı ailem ödesin. Arkadaşlar ev kirası 1000 dolar. Hadi 800 dolar. Yani 800 dolar dediğiniz zaman 36 bin lira para yapıyor. 36 bin lirayı aileniz bir anda tak diye çıkarıp verebilir mi? Bunu iyi düşün. Bunu iyi hesaplayın. Çünkü arkadaşlar burada işsiz kalmak çok kolay. İş bulmak da çok kolay. İş kalmak da çok kolay maalesef. O yüzden dolayı hesabınızı kitabınızı iyi yapmanız gerekiyor. Bunun haricinde önerebileceğim şeyler, keşke yapsaydım dediğim. Keşke vizem bitmeden Schengen'e de başvursaydım, Avrupa'daki vizeye.
Ve bu sayede Schengen'im de olsaydı. Ama dediğim gibi şu an aktif bir Amerika vizem olmadığı için, Amerika vizemin süresi geçtiği için şu anda arkadaşlar ben Schengen'e başvuramıyorum. Çünkü siz vizeye başvurduğunuz zaman size şu anki oturumunuz nerede diyor. Amerika dediğiniz zaman Amerika'da vizeli oturduğunuzu düşünüp vizenizin resmini veya vize fotokopisi vesaire işte vizenizin aktif olmasını istiyor. Ama sizin vizeniz bitmiş olduğu için adamlar umursamıyor, diyor ki ne yaparsan yap biz sana onay vermiyoruz. Bunun haricinde keşke yapsaydım dediğim şeylerden biri ya da yapmasaydım dediğim daha doğrusu, keşke araba almasaydım. Bu bir benim pişmanlığım. Yaptığım bir hata bence. Birazcık ekonominin rahatlığına güvenerek yanlış davrandım. Bu kısma da geleceğim biraz sonra. Birazcık arkadaşlar okul kaydı sürecinden bahsedeyim. Çok soruluyor çünkü okul kaydını nasıl yaptım vesaire. Burada arkadaşlar okullara transfer başvurusu yapabiliyorsunuz. Genel olarak tüm okullara transfer başvurusu yapabiliyorsunuz. Her okulun kendi şartları var, kendi kuralları var ve bu hani okul içindeki tüm kurallar için geçerli. Hani ekonomik kurallar da aynı şekilde, ne bileyim in state out state muhabbeti, daha önceki videolarımı izleyen varsa bakabilir, bilir. Bakmayanlar varsa da kartlara koyacağım arkadaşlar. Kartlardan bakabilirsiniz. In state out state muhabbeti şu şekilde oluyor. 12 ay eğer ki okulun bulunduğu eyalette kaldıysanız in-state olabiliyorsunuz. Ama bazı okullar diyor ki international öğrenciler hiçbir şekilde in-state olamaz. Yani bu okuldan okula değişen bir şey. Okul kayıt süreci de şöyle oldu. Online bir şekilde form dolduruyorsunuz. Transkriptinizi istiyorlar. E-imzalı veya gerçek transkript. Hani ıslak imzalı. Daha sonrasında lise diplomasını istiyorlar. Bu çok önemli. Lise diploması dediğimde lise transkripti. Yanlış söyledim. Ve bu transkripti arkadaşlar İngilizce olarak yasal istiyorlar. Ben okuluma gidip ailem çıkarttırmıştı. Faksladılar. Faksla oluyor. PDF olarak da olur diye düşünüyorum. Bunları yüklüyorsunuz, başvuruyorsunuz. Benim başvurduğum okul arkadaşlar University of Colorado Denver. Mimarlık bölümü. Ben zaten mimarlık okuyordum. Nasıl oldu? Başvurdum. 2,5 ortalama istiyorlardı. Benim ortalamam 2,44'tü. Maalesef ilk başta red aldım. Ama burada arkadaşlar inisiyatife bağlı okula alma almama durumları oluyor. Ben mesela okulun yani bölümümün koordinatörüyle görüştüm. Koordinatörüm benim eski projelerimi vesaire inceledikten sonra beni okula kayıt etti, kabul etti. Bu şekilde oldu. Çok basit bir süreç. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, okul araştıracaksınız. Hangi bölümde okumak istiyorsanız o bölüm hangi okulda var, okulun parası ne vesaire, bunu araştıracaksınız. Daha sonrasında başvuracaksınız. Başvurduğunuzdan sonra da onay veya red, ona göre hareket edeceksiniz. Önerim şu olur. Work and Travel yaptığınız bölgeye arkadaşlar ilk yıllarda terk etmeyin. Çünkü alıştığınız bir bölge, Amerika dediğimiz şey çok kocaman bir ülke ve her eyalet aslında başka bir ülke gibi. Kendi kanunları var, kendi kuralları var, kendi düzeni var, kendi kültürü var. Yani örnek veriyorum, Doğu yakasına gittiğinizde bambaşka bir Amerika ile karşılaşıyorsunuz. Midwest'e gittiğinizde bambaşka, Texas'a gittiğinizde bambaşka, West'e gittiğinizde bambaşka. O yüzden Work and Travel'a nerede başladıysanız kasaba bile olsa orada bir süre devam etmeye çalışın. Benim bir tane arkadaşım küçücük, hani nüfusu 1000 bile olmayan bir kasabada başladı. Çocuk 2 yıl çalıştı, para biriktirdi. Şu an kafe açtı mesela o kasabada. Deli gibi para kazanıyor.
Bu şekilde bir öneride de bulunabilirim. Daha sonrasında kalmak için, kalmaya karar verdiyseniz ne yapmanız gerekiyor? Arkadaşlar, ilk olarak ve en önemlisi ehliyet. Ehliyeti aradan çıkartın. Bakın hani ehliyetin önemini çok sonradan fark edeceksiniz. İlk geldiğinizde çok önemli olmayabilir. Ama arkadaşlar ehliyet her şey. Neden? Araba mı aldınız? Ehliyet. Sigorta mı yaptıracaksınız? Ehliyet. Hepsine geleceğim zaten. Ehliyetinizi kesinlikle ve kesinlikle çıkartın. Change of status yapacaksanız avukata para vereceksiniz. Bunun için para biriktirin. Burada da para gidiyor. Bende de gitti aynı şekilde. Yani buna dikkat edin. Yaklaşık olarak bir 2-3 bin dolar civarında bir para avukata gidecektir. Eğer dil okuluyla kalmaya da karar verdiyseniz ben önermem. Kesinlikle üniversite öneririm. Ama dil okuluyla kalacağım diyorsanız arkadaşlar da aylık bir 500-600 dolar parayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Eğer ki dil okuluyla kalacaksanız DoorDash veya Uber'e girebilirsiniz. Yani bu zaten hani tüm Türklerin başlangıç şeyi Uber ve DoorDash. Ben şanslıydım. Benim Work and Travel'daki işim benimle çalışmaya devam etti. Bu arada çoğu işletmede devam ediyor. Eğer ki çok böyle resmi takılan bir işletme değilse sizinle çalışmaya devam edebilir. Bu da aklınızda bulunsun. Ama Uber ve DoorDash yapacağım diyorsanız da önerebileceğim şey arkadaşlar, eski bir araba alın ama sıkıntı çok olmasın. Çünkü çok fazla mil koyacaksınız. Burada arkadaşlar arabalar milyon millere kadar gidiyor. 500 bin mile kadar falan çok rahat gidiyor. 100 bin mil dediğimizde zaten yaklaşık olarak kaç kilometre yapıyor? 200 bin kilometreye yakın yapıyor. 170-180 bin kilometre yapıyor. O yüzden hani burada çok arabayın kalitesini umursamayın. Türkiye mantığıyla düşünmeyin. Burada arkadaşlar Prius tam bir başlangıç için en güzel araba. Benim de en büyük pişmanlıklarımdan biri Prius almamam mesela. Sonrasında geldiğimizde DoorDash ve Uber Eats hakkında son bir şey söylemem gerekiyorsa hesabını yapalım sizle. Uber Eats, Uber, DoorDash ne kadar kazandırıyor? Arkadaşlar Uber yaklaşık olarak saatliğe vurduğunuz zaman Uber'de vergi vermiyorsunuz. Sene sonunda verginizi toplu bir şekilde ödüyorsunuz. Yaklaşık olarak arkadaşlar saatlik 20-30 dolar, 25 dolar civarında bir para kazandırıyor. Günde arkadaşlar 10 saat çalışsanız günlük 250 dolar para cebinize koyuyor. Aylığa vurduğunuzda çok güzel bir paraya denk geliyor. Neredeyse hani 7-8 bin dolarlara geliyor. Ama düşünmediğiniz şey şu. Haftalık arkadaşlar minimum, bakın minimum 500 dolar bir benzin masrafınız olacak. Aylığa vurduğunuzda 2000 dolar yapar. Arabanın büyük ihtimalle finance olacak. Ortalama olarak aylık 250 dolar finance, 250 dolar da sigorta ödediğiniz varsayarsak 500 dolar da o. Etti arkadaşlar 2500 dolar net sadece arabanın giderleri. Otoparka para vermeniz gerekebilir. Benim burada mesela ortalama aylık 250 dolar otoparka gidiyor. 2750. Ondan sonra yeme içme, dışarıdasınız sürekli yeme içme yapacaksınız, edeceksiniz. Ortalama arkadaşlar ona da hadi 300 dolar git, 250 dolar gitmiş olsun. Sırf 3000 dolar kafadan arkadaşlar sizin Uber yaptığınız için demirbaş masrafınız var. Şimdi 7000 dolar kazandınız, 3000 dolar zaten harcadığınız direkt Ayın başında hani gider olarak. Kalıyor elinize 4000 dolar ve şunu da düşünmüyorsunuz. 7000 doların arkadaşlar vergisini ödemeniz lazım ve vergi ortalama olarak %20. Hızlı bir hesap yaparsak 7000 çarpı 0.80 sizin aslında aylık net kazancınız 5600 dolar. Dedik ki 3000 dolar net gideriniz var, hani 3000 dolar giderle başlıyorsunuz. Günün sonunda arkadaşlar ay sonunda size 2600 dolar net para cebinize kalıyor. Şimdi şöyle bir şey var. Tamam, Uber'i yaparken aylık ödemiyorsunuz bu vergiyi ama sene sonunda bu vergi borcu karşınıza çıktığında ödemek zorundasınız. Amerika'da affedilmeyen en önemli suçlardan biri vergi borcu arkadaşlar. O yüzden dolayı benim önerim gerekirse bulaşıkçılık yapın ama mesaili bir işiniz olsun. Çünkü Uber ve DoorDash sizi aynı zamanda tembelleştiriyor. Kanmayın, tembelleşmeyin yani, yapmayın. Neyse, bunu geçtik. Sonrasındaki kaldıktan sonraki süreç arkadaşlar ev bulma. Ev bulmak birazcık sıkıntılı. Çünkü sizin kredi skorunuz olmayacak. Daha önce bir background geçişiniz olmayacağı için background check dediğimiz bir olay var. Burada arkadaşlar öyle eve ya hadi ben bunu tutuyorum deyip başvuramıyorsunuz. Başvuru parası ödüyorsunuz yaklaşık 90-100 dolar arasında daire başı. Daha sonrasında size bir background check yapıyorlar. Genel olarak minimum aylık kazancınızın evin kirasının iki katında olması gerekiyor. Ve Uber Eats, Uber, DoorDash gibi uygulamaların kazançlarını, paychecklerini saymıyorlar. Gerçek bir işiniz olması gerekiyor. Vergi ödemeniz gerekiyor. Bu işleri sayıyorlar. Durum böyle olunca arkadaşlar ne oluyor? Size ev çıkmıyor. Çıkmadığı için paylaşımlı oda yapmak zorunda kalıyorsunuz. Ne bileyim bir Türk size ev ayrı kiralıyor veya Türk ev sahibi bulmanız lazım veya direkt ev sahibinin kendi kiralaması lazım ki çoğu da bu riske girmiyor. Çünkü sizin hani net bir kazancınız yok, anladınız mı? Uber, DoorDash gibi dediğimiz şeyler. Ana kedi kaç. Kediyi bulamadım. Kedi galiba orada bir araba var, o arabanın, ama neyse. Ne diyorduk? Ev bulma süreci. Arkadaşlar şimdi kredi skorunuz olmadığı için ve bir ev geçmişiniz olmadığı için ev bulamıyorsunuz. Bu yüzden dolayı buna dikkat edin. Mutlaka iyi bir kredi skoru oluşturun kendinize. Kredi skorunda kredi kartı alıp düzenli kullanarak ve kredi kartının limitinin %30'unun altında kalarak aylık bazda iyi bir kredi skoru oluşturabilirsiniz. Kredi skorunuzu 700'ün üstüne taşımaya çalışın. Kesinlikle önerim bu olur. Bu şekilde yani ev bulma süreci de birazcık bu kısımda da zorlanabilirsiniz. Türklerden yardım alabilirsiniz. Başlangıçta hani sizi bir Türk lease'ine ekleyebilir. Bu sayede ev geçmişiniz oluşur, background check geçmişiniz oluşur. Çünkü eve başvurduğunuzda background check'ten geçeceksiniz. Bunu geçebilmeniz lazım. Bu da birazcık sıkıntılı bir süreç dediğim gibi. Kredi skorunun önemini zaten anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Burada arkadaşlar kredi skorunuz her şeyiniz. Arabanızın sigortasından işte araba kredinizin nedir o APR faizine kadar her şeyi kredi skorunuz belirliyor.
Araba almaya geldiğimizde de arkadaşlar finance yapabilirsiniz. Finance'la araba alabilirsiniz ama ben önermem açıkçası. Niye önermem? Çünkü arkadaşlar finance'de büyük ihtimalle %20, %21 APR çıkaracaklar. Yani bu ne demek oluyor? 15 bin dolarlık arabayı alacaksınız arkadaşlar mesela 6 yıllık krediyle. 6 yılın sonunda size toplamda 30 bin dolar para ödetmiş olacaklar. Gerek yok. Onun yerine gidin 3-4 bin dolara bir Prius alın. Para biriktirin, üstüne koyun. İleriki süreçte kredi skorunuz düzeldikten sonra araba finance edebilirsiniz. Çünkü kredi skorunuz yükselirse büyük ihtimalle vereceğiniz faiz de %6, %7'lere düşecektir. Araba alırken kesinlikle ve kesinlikle arkadaşlar güzel gözüksün, işte performanslı olsuna takılmayın. Daha ucuz, parçası uygun, Japon arabası olabilir. O tarz arabalar tercih edin. Prius çok güzel bir başlangıç arabası. Toyota Corolla çok güzel bir başlangıç arabası. Bu tarz şeylerle ilerleyebilirsiniz araba konusunda. Araba sigortası da önemli bir konu. Yaşınıza bağlı olarak araba sigortasının ne kadar çıkacağı değişiyor arkadaşlar. 25 yaşından küçükseniz ekstra bir araba sigortasına ödeme yapmanız gerekebilir. Araba sigortası da ortalama olarak aylık full coverage'dan bahsediyorum. 200-250 dolar civarında olacaktır arkadaşlar. Yani bunu da göz önünde bulundurun. Az bir para değil çünkü. Ha şöyle yapabilirsiniz. Uber'e başlayacağınız dönem Uber kendi içinden araba kiralıyor. Aylık ortalama 2000 dolar civarı bir paraya araba kiralayabiliyorsunuz. Arabanın her şeyini sigortalıyorlar kendileri. Her şeyle onlar uğraşıyor. Muayenesidir, bakımıdır, masrafıdır. Siz hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Sadece arabayı alıp müşteri taşıyorsunuz. Bu şekilde bir yolda izlenebilir DoorDash ve Uber Eats için. Sağlık sigortası çok önemli sağlık konusunda. Ben arkadaşlar yaklaşık bir 5 yıl önce tip 2 diyabettim. Diyabet hastasıydım yani. Buraya gelmeden önce geçmişti ama buraya geldikten sonra kötü beslenmeden dolayı gene kilo aldım ve doktora gitmem gerekti. Peki şimdi sağlık sigortam olmasa arkadaşlar size her şeyi açıklayayım. Doktor benim sağlık sigortam olduğu için telehealth uygulaması üstünden online bir şekilde doktorla görüştüm. Doktor benden kan tahlili istedi. Bu kan tahlilinin arkadaşlar normal ücreti, normalde ödemem gereken, sigortam olmasa ödemem gereken ücreti orada sağlık ocaklarına yapılan o basit kan tahlillerinden 680 dolar. Doktorla sağlık sigortam olmasa görüşsem minimum 200-250 dolarda doktorla görüşme parası ödemem gerekecekti. Ama ben 650 dolar değil arkadaşlar, sadece 60 dolar ödedim. Onu da daha ödemedim. Eğer sigortam hani tamamını karşılamak istemezse 60 dolar gibi bir para ödeyeceğim. Sağlık sigortası çok önemli. Ben aylık arkadaşlar ortalama olarak 200 dolar civarında bir para sağlık sigortasına veriyorum. Bunun içinde işte ambulanstır, göz sincaplar, ambulanstır, gözdür, diştir, her şey dahil. Aynı zamanda sağlık sigortam olduğu için mesela hastalanma gibi bir durumda hani çalışamayacak gibi bir duruma geldiğimde sigorta belli bir yaşa kadar, for example Pardon. 60 yaşına kadar örnek veriyorum. Size maaş vermeye devam ediyor arkadaşlar. 65 yaşında da zaten emekli oluyorsunuz. Yani çalışmadan bir ömür geçirebiliyorsunuz ama tabii bu sakat gibi durumlar için geçerli. Hani kalıcı engelli olmanız durumu için geçerli. Sağlık sigortası da dediğim gibi çok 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 önemli. Aylık 200 dolar evet çok ama bir hastalandığınızda zaten neredeyse bir senelik şeyini amorti ediyor. Mesela ben şeker hastası olduğum için kullanmam gereken bir ilaç var, Mounjaro diye. Bu ilacın arkadaşlar normalde aylık bana maliyeti 750 dolar ama sigortam karşıladığı için hiçbir şey ödemiyorum. Sigortaya sadece ben aylık 200 dolar para ödüyorum. Onun içinde de dediğim gibi her şey mevcut. Tax return'e geldiğimiz zaman burada arkadaşlar kalmaya başladığınızda tax return'ünüz değişecek. Çünkü siz Work and Travel sürecindeyken ödemeniz gereken vergilerin hepsini ödemiyorsunuz. Sadece yurt dışından süreli zamanlı çalışmaya gelenler için olan vergileri ödüyorsunuz. Mesela Medicare ödemiyorsunuz, onu ödemiyorsunuz, bunu ödemiyorsunuz. Bu sebepten dolayı arkadaşlar geldikten sonra ödediğiniz vergiler artacak, aldığınız tax return de artacak. Ortalama olarak senelik hani bir 5-10 bin dolar civarında bir tax return alabileceksiniz. Okulla ilgili burada şöyle bir artı nokta var, ondan da bahsedeyim. Okula gidiyorsanız arkadaşlar senelik olarak yanlış hatırlamıyorsam 2500 dolar gibi civarında bir tax'i ödemekten kurtuluyorsunuz. Tax return'de sene sonunda 2500 dolar size fazladan tax return yapıyorlar. Çünkü okula para verdiğiniz için onu o şekilde çözüyorlar. Çok tatlı bir köpek geldi. Allah'ım, ben de istiyorum. Neyse. Yani burada da böyle bir artısı var. Okula giderseniz hani ekstra tax return de alabilirsiniz. Bunun haricinde maddi zorluklara gelecek olursak arkadaşlar genel olarak burada bir insanın maddi zorluk çekmesi çok zor. Nedeni şu, çalışan burada her zaman kazanıyor. Ama eğer ki tembel bir insansanız, hani çalışmayı sevmeyen bir insansanız burada yapamazsınız. Burada çünkü arkadaşlar tüm sistem çalış çalış çalış. Yani 70 yaşına 80 yaşına kadar çalışıyor insanlar. Neden? Burada arkadaşlar çalışmıyorsanız para kazanamazsınız, evsiz olursunuz. Bu kadar basit. Ama çalışmak isteyene de çok fazla seçenek var. Benim gelecek planlarımla da konuyu kapatalım. Videoyu kapatalım. Birazcık uzun oldu, farkındayım. Benim arkadaşlar şu anki ilk planım okulu bitirmek. Okulu bitirdikten sonra master yapmayı düşünüyorum. Master'ı da bitirdikten sonra mimar olarak çalışmaya başlayacağım. Mimarlık yapmayı düşünüyorum yani. Amerika'da da kalmayı düşünüyorum. Hani geleceğimi burada kurmak istiyorum açıkçası. Türkiye'de yaşadığım belli başlı olaylar olsun, yani Türkiye'nin mevcut durumları olsun vesaire. Açıkçası ben Türkiye'den bir umut göremiyorum. Çok bekledim ama umudumu kesmiş durumdayım şu anda. Umarım düzelir. Umarım çok güzel bir yer haline tekrar eskisi gibi gelir. Ama şu anki sosyolojik durumda pek mümkün gözükmüyor maalesef. Özellikle buradaki insanları gördükten sonra hani buradaki insanların arkadaşlar derdi yok, tasası yok. Derdi tasası olmadığı için insanlar mutlu. Ya şimdi şey diyebilirsin, suç oranı çok yüksek. Evet yüksek ama bu da bölgeden bölgeye değişiyor. Örnek veriyorum, her yerde yüksek değil.
Genel olarak sosyoekonomik duruma göre bu şekilleniyor. Türkiye'de maalesef ama tüm ülke tek bir parça haline gelmiş durumda. O yüzden dolayı bu şekilde. Denver'da kalmayı düşünüyor musun derseniz de şu anki planlarım evet Denver'dayım en az bir 2-3 sene daha ama sonrasında Austin, Texas'a taşınmayı planlıyorum. Çok güzel, çok beğendiğim bir şehir. Tam istediğim yaşam olanaklarına sahip şehir. Bu şekilde arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram'dan ulaşabilirsiniz bana. Kanala katılarak Instagram'dan birebir görüşebiliriz isterseniz veya destek olmak isterseniz de kanala katılabilirsiniz. Zaten bir kahve parası bile değil. Neredeyse bir su parasına kanala katılabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.